Öncelikle günaydın, herkese hayırlı işler. Bugün size üretmiş olduğumuz sövelerin ufak bir testini ve kalite şeyini yapacağız. Şu anda normal her zaman sattığımız bir söveyi elimize alıyoruz ve bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kırılmıyor. Yaz ve kış aylarına göre özel üretiyoruz. Şu anda üstünde dolaşıyorum. Evet. Yani üstündeki harcın kalınlık testi bu. Görmüş olduğunuz gibi bir nevi sağlam yani. Bakın şimdi kaldırdım. Hiçbir şey yok. Belki dersiniz hani özel ayırmışlar, yapmışlar. Onu düşünerek belki yaparsınız. Şimdi sıradan kurumuş olmuş. Kurumuş bir söveyi yine deniyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Bakın. Yine üzerinde dolaşıyorum. Sağlamlık testi için. Bakın yine hiçbir şey olmadı. Yani sövelerimiz kaliteli olarak üretilmektedir. Yağmura, kara dayanıklıdır. İyi günler.